Türkiye Diyanet Vakfı kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş sloganıyla yurt içinde ve yurt dışında vekaleten kurban kesim ve dağıtımını gerçekleştirecek. seksen bir ilde satı standlar kuruldu. Müftülüklerden ve mobil uygulamalar üzerinden başvurular alınmaya başlandı.
Türkiye Diyanet Vakfı bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana yaklaşık üç milyon hisse vekaleten kurban kesim ve dağıtımını gerçekleştirdi. yirmi milyona aşkın insana ulaştı.
Türkiye'den kurban geldi diye de, de, bekleyen bir Orta Asya, bekleyen bir Balkanlar var. Afrika hele e, şu anda yavaş yavaş köylerinden çıkıp e, Türkler kurbanı geliyor diye e, yolculuk yapmaya başlayanlar bile var. Yani Türkiye, Türkiye bize, e, Türkler bize kurban eti e, verecek diye.
Türkiye Diyanet Vakfı geçen yıl beş yüz elli yedi bin hisseyi aşkın kurban kesim ve dağıtımını yaptı. Vakıf, vekalet vermek isteyenlerin başvurularını mobil uygulamaları üzerinden de alıyor. İl ve ilçe müftülüklerine müracaat edilebiliyor.
Dini bir ibadet olduğu için hatayı sıfıra indir, in, indirmek istiyoruz ve e, bir an önce e, bağışı alarak e, kurban gününde kesimi yaparak, kesiminden sonra dağıtımını yaparak vatandaşımıza kurbanınızı, ibadetinizi yerine getirilmiş diyebilmek için çabamız var.
Yurt dışında din hizmetleri müşavirlikleri, ataşeleri koordinasyonu sağlıyor. Türkiye'de telefon yoluyla da sabah sekizden yirmi üçe kadar hizmet veriliyor.
Türkiye Diyanet Vakfı kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş sloganıyla Türkiye'de seksen bir ilde ve yetmiş yedi ülkede vekaleten kurban kesimini gerçekleştirecek. Yurt içinde kesim için bin yüz yirmi beş, yurt dışı içinse dokuz yüz yirmi beş T L ödeyerek vekalet verilebilecek.
Türkiye Diyanet Vakfı'na vekaleten kurban kestirmek isteyenler P T T ve banka şubelerinden ödeme yapabiliyor.